Endoskopik yöntemlerden bahsettik ama bu endoskopik yöntemlerin uygulanmasında gerçek yetki alanı kimlerin hocam?
Sadece gastroenterologlarındır. Gastroenterolog. Tabii Türkiye'deki sayımız çok az.
Hı hı.
Gastroenteroloğun olmadığı bir şehirde, bir ilde, bir cerrahın, bir dahiliyecinin hani sertifika alınıyor, eğitim programları var ama e, şöyle düşünmeniz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Hani tecrübeden bahsediyorum. Bir gastroenterolog olmak için üç dört yılınızı veriyorsunuz. Bir cerrah olmak için de üç dört yılınızı veriyorsunuz ama gastroenterolog ömrünce elinden bu cihazı bırakmayarak ilerlerken e, bir cerrah, bir dahiliyeci çok kısa kurslarla endoskopi yapar hale geliyor. Ben cerrahların ve dahiliyeci arkadaşların endoskopi yapmasını onaylıyorum, kabul ediyorum, hoş görüyorum ama aynı şehirde eğer bir gastroenterolog varsa burada muhatap halktır ve onların bilmesi gerekiyor ki endoskopik yöntemler, az önce saydığım endoskopi, kolonoskopi ve E R C P dediğimiz yöntemlerin asıl yetki alanı tamamen gastroenterologlardır. Bu konuda e, dernek başkanlarımız, dernek liderlerimiz ve bütün dünyada aslında bu böyle. E, gastroenterologları mutlaka öne çıkaran bir trend içinde. Bunu ifade etmek asla diğer bilim dallarına e, saygı sınırlarını zorlayan bir şey değil. Ama halkı bilgilendirmek gerekiyor. Şimdi e, cerrah deyince herkes <laughs> elinde bisturi olan ve her şeyi bilen, her şeye vakıf bir bilim dalını e, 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 düşünüyor ama gerçekten gastroenteroloji bu işin sanatını yapıyor.
Hı hı.
O yüzden halka bir tek şu mesajım var. Lütfen endoskopik yöntemlerinizi size en yakın bir gastroenterologdan talep edin. Bütün söyleyeceğim bu, bu hususta.
Hı hı, hı hı. Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz tüm değerli bilgiler için. E, son olarak toparlamak adına, e, hastalarınıza, hastalarınıza neler söyleyebilirsiniz bu bölümle alakalı ya da önerileriniz varsa bunları alabiliriz hocam.
Evet. Böyle teşekkürle başlamadım, teşekkürle bitireyim ama böyle bir fırsatı bana sunduğunuz için Mine Hanım, siz, Bulut Klinik, gerçekten ben bu programı kullanıyorum, yaklaşık bir yıl oldu. Son derece verimli bir program, çok güzel gidiyor. Ne zaman sıkışsam hemen Ensar diye bir arkadaş var, inanılmaz ilgili. Halil diye bir arkadaş var, inanılmaz yardımsever. Ben çok mutluyum tanıştığıma sizlerle. Böyle bir ortamı da bana yarattığınız için çok teşekkür ediyorum.
Bizler.
Burada çok büyük bir felaket. Bu felaketi yaşarken inanılmaz aramalar oldu tarafınızdan. Minnettarım. Yani bir şey değil, hayatta kaldık, yaşıyoruz bu memlekette ama o kadar yüreğe dokunan çıkışlar ki bunlar, bir insan ihtiyacı duyuyor. Yani çok fazla duyguyu derinleştirmek istemiyorum ama mesajıma gelelim. Mesaj, gastroenteroloji diye bir bilim dalı var. Gastroenteroloji iç hastalıkları bilim dalının dahiliyenin bir üstünde bir, bir bilim dalıdır. Çok özel teknik bir alandır. Eli cihaz tutar, eli yöntem tutar. Hastalara inanılmaz, sadece tanı koymaz, tedavi eder.